Evet, Davos'ta her yıl düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'na bu yıl ben de davetli olarak katılıyorum. Bilindiği gibi Davos'taki bu toplantılar dünyanın çeşitli yerlerinden liderleri, siyasi aktörleri, bunun yanında iş dünyasından ve diğer disiplinlerden çeşitli üst düzey yöneticileri bir araya getiren bir platformdur. Burada dünyadaki global ekonomik trendler, siyasi gelişmeler enine boyuna değerlendirilir. İnsani konulardan enerji konularına her türlü konu ele alınır ve tabii bu bağlamda çeşitli dünya liderlerinin bir araya gelmiş olmaları nedeniyle de çeşitli temaslar yapılır. İrili ufaklı çeşitli toplantılar ve bu anlamda sosyal etkinlikler de yer alır. Şu ana kadar benim kesinleşmiş olan programımda Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Sayın Anastasiadis ve benimle birlikte yapmayı arzu ettiği bir zirve toplantısı söz konusudur. Ben göreve geldikten sonra Genel Sekreterle iki kez görüştüm. Üçlü olarak bu ilk toplantımız olacak. O anlamda önemlidir. Öneminin diğer bir nedeni de kuşkusuz müzakerelerde gelmiş olduğumuz noktanın en üst seviyede Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile değerlendirilecek olmasıdır. Ve bundan sonraki süreçleri nasıl daha ileriye taşıyıp bir sonuca bağlayabiliriz? Bunu ele alacağımız nedeniyle önem taşımaktadır. Bunun yanında ikili temaslarım da olacak. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Davutoğlu'yla bir araya geleceğiz. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Sayın Biden görüşme arzusu ifade etti. Onunla da kesinleşmiş bir görüşmemiz var. Bunların yanı sıra Kıbrıs'ın geleceğini ilgilendiren bir panelde ben ve Sayın Anastasiadis, Sayın Ayde ile birlikte konuşmacı olarak yer alacağız. O panelde dünyanın içinde bulunduğumuz koşulları daha iyi değerlendirebilmesi bakımından önemlidir diye düşünüyorum. Orada vereceğimiz mesajlar her iki lider olarak önemlidir diye düşünüyorum. Tabii Kıbrıs Türk halkının arzularını, düşüncelerini, hedeflerini anlatabilmemiz ve böylesi önemli bir ciddi platformda dünya kamuoyuna seslenebilmemiz bence önemlidir. Davos'a bir Kıbrıslı Türk lider olarak ilk kez bir davet aldık. Bunu en iyi şekilde değerlendirip ülkemize olumlu sonuçlarla dönmek en büyük arzumdur.